Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım. Arkadaşlar Ankara'da durum böyle. Bakın. Bizim burada kar falan yok. Mervegil'in orada iyi yağmış her yer kar ama bizde kar yok arkadaşlar. Ben de bir bakkala çıkıyorum. Ekmek alacağım. Şöyle size göstereyim. Bakın. Az biraz bir şu şeyin üstünde, toprağın üstünde var. O da gözle görülecek kadar bile değil. Bakın şöyle. Normalde çok yağdı Ankara'nın ilçelerine falan. Merve de zaten şey yapmıştı. Video atıp dün şey yaptı, gösterdi. Onun orada epey bir karlıydı. Akşam çıkmışlar çocuklar falan. Ondan sonra bizim burada yok. Yani arabaların üstlerinde bile yok. Şurada. Ben de ekmeğimizi alıp geleyim bakalım. Haydi bakalım. Ekmeğimizi aldım arkadaşlar. Eve doğru geçiyorum. Evde akşam yemeği hazırlıkları başlar artık. Haydi gelelim bakalım. Bugün Fatma Hanım neler hazırlayacak bizlere, izleyelim. Hep beraber, hep birlikte inşallah. Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar annem kuru fasulye ıslamıştı. Şimdi kuru fasulye yemeği yapacağız. Bugün menümüzde o var. Akşam yemeğinde kuru fasulye yiyeceğiz. Yanında arpa şehriyeli pilav yapacak annem. Şöyle soğanları doğruyor. Ne yapıyorsun anne, bakalım nasılsın?
İyiyim annem, ne yapayım? İşte akşam telaşesi yine. Ne yapacağız? Dedim bugün kuru fasulye pişireyim. Yanına da arpa şehriyeli pilav yapayım dedim. Hep pirinç bulgur yapıyoruz. Bugün de değişik olsun.
Bugün de değişiklik olsun.
Arpa şehriyeli yapalım.
Arpa şehriyeli pilav yapacağız arkadaşlar.
Evet. Ondan sonra şu yazdan hazırladığım patlıcan biber var. Onlardan da salata yapayım akşama. Öyle işte.
Yanına güzel gider.
Evet.
Olur.
Turşu çıkartırız. Salata yaparız, yaparsak bakalım. Turşumuz kalırsa.
Bizler de böyle arkadaşlar durumlar.
Azıcık kuru fasulye kalmış. Şey, kavanozun dibinde de. Dedim ne çıkarsa onu ıslatayım da yapayım dedim. Suyu da şuraya koydum.
Suyumuz da kaynasın.
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok? Yemeklerde bugün akşam menüsünde ne var? Hadi yorumlara tek tek yazın bakalım arkadaşlar. Bizler de okuyalım.
Ne yapacak millet aynı işte. Kış gününde herkes ne yapsın?
Değil mi?
Bazen etli olur, bazen yavan olur, bazen otlu olur, bazen kahvaltı olur. Ne olacak? Herkes.
Kahvaltı türü de güzel oluyor akşamları.
Tabii canım kahvaltı da oluyor. Her gün kahvaltı yapmayla da olmuyor. Hani böyle ne bileyim her gün her gün kahvaltı türü de o da olmuyor.
O da gitmez.
Her gün her gün yemek de olmuyor. İşte bir şeyler dengeliyorum yani.
İşte.
Bir ondan bir ondan yapmaya çalışıyoruz.
Öyle ne yapacaksın artık?
Biz ev hanımları öyle işte. En çok ev hanımlarına zor.
Aynen ev hanımlığı.
Vallahi çalışan bayanlar çalışıyorum diye gidiyorlar bir işe. Gerçi eve gelince onlar da yapıyor da.
Onlar da yapıyor anne.
Onlar da yapıyor da ev hanımları daha zor evde. Akşama kadar. Hani akşam eve gelince ne pişirdiniz, ne yaptınız diye soruyorsunuz ya.
Hı hı.
İşte
Ev hanımlığı da bir meslek ya. Zor bir meslek o da.
herhalde vallahi hepsinden zor. Her şeyden. İçeride uğraşıyorsun, dışarıya da uğraşıyorsun.
Öyle öyle.
Her şeyle uğraşıyorsun yani.
Çalışanlar için de akşam gelince yemek telaşı. Onlarda da o zor oluyor.
Tabii onlarda da zor oluyor.
Sen köydeyken biz gelince valla ne yapacağız ne edeceğiz hemen şeyine düşüyorduk.
Onlarınki de kolay değil yani. Çalışanlar şimdi çoğu artık hep hazır alıyor, hazır yapıyor. Yani öyle yapanlar da var. Elinde imkanı olduktan sonra ne yapacak? Alıyor hazırı, yapıyor. Şimdi herkes, gençler bizim zamanımız gibi değil, şimdikiler daha iyi.
Şimdikiler hiç yemek yapmayacağız diyor. O gün haberlerde vardı ya.
<laughs> Vaktimi de niye harcayayım diyor ya.
Niye yapayım diyor. Alırım. Öyle diyor televizyonda haberlerde çıktı da gençler yemek yapmıyor işte fast food yiyorlar şöyle böyle diye.
Allah'ım ya.
Röportaj yapıyorlar orada kızım biri öyle diyor. Vaktimi diyor niye harcayayım diyor. Hazır diyor alır yaparım diyor.
Ya işte bak.
Hazır ne zamana kadar hazır?
Hazır hazır nereye kadar hazır yiyecek ki? O da bitecek hazır.
Bilmiyorum ki. Demek ki mesleği de iyi olacak. İyi maaş alacak ki yiyecek öyle.
Ya sen de oğlum ya aldım parayı ona verdikten sonra ne anlamı kaldı?
Gerçi aynen öyle. Yemeğe verecek. Ben şimdikilerde artık şey yok yani öyle. Ev alayım, bark alayım, arabam olsun, şu bu yok artık. Günlük yaşayan da yaşıyor vallahi yalan değil arkadaşlar. Hiç hani mal mülk şeyine gitmiyorlar. Birikim yapalım derdine bugün varsa yiyorlar yoksa yemiyorlar.
Aynen aynen. Yatırım yapma derdinde değiller.
Yok yok artık yatırım mı yapacağız işte.
Şimdiki nesiller nerede yiyelim, nerede içelim, hangi kafe iyi, nerenin kahvesi iyi,
<laughs> Doğru.
nerenin pizzası Dostu iyi, oralar düşünüyor. Bizim zamanımızda öyle miydi?
Sizin zamanınızda nerede?
Biz bir şeyi alırdık, sevinirdik akşama kadar Allah.
Bir değeri olurdu.
Bir yerinin şeyini aldık. Mesela bir halı alırdık, onu bitirdik, tekrar bir daha bir şey alırdık, öderdik. Şimdi öyle değil, her şey dayalıydı, şeyli. İyi yani aslında da işte bu sefer de gençlerde yapacak bir şey kalmıyor. Bu sefer de birbirlerine sarıyorlar. Çoğu öyle yani gençlerin.
Sarınca da kavga çıkıyor işte.
Çoğu öyle birbirlerine sarıyorlar. Onu alamadım, bunu yapamadım. Şu telefonlar var ya, Allah'ım. Telefonlar hem iyi oldu hem kötü oldu değil.
Hem kötü oldu değil mi?
Bütün aileleri mahvediyor bu telefon, TikTok'lar olsun, şeyler olsun işte.
<laughs>
Ne diyelim Allah'ım inşallah gençlerimize akıl fikir versin.
Düzgün kullanmak önemli. Aynen düzgün kullansınlar yani.
Allah akıl fikir versin. Tabii canım, düzgün kullandıktan da hiçbir şey yok.
Telefonları, sosyal medyaları düzgün kullansınlar.
Tabii.
Sadece gençler değil ki. Artık yaşlılar, program ismi vermeyelim de her programda yaşlılar çıkıyor.
Yaşlılar
O onunla gitti, bu bununla gitti. Nereden gidiyor işte? Bu programlardan gidiyorlar işte, telefondan buluyorlar, ediyorlar. Sadece gençler değil.
Kandırılıyorlar.
He, dolan.
Valla o kandırılan kadınlara da hiç acımıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Kanmasınlar. Gidiyorlar o kadar paralarını da kaptırıyorlar. Oh ne güzel. Ben sen ye.
<laughs>
Çoluğuna çocuğuna vermiyor gidiyor. 3 günde tanıştığı adamlara veriyorlar.
Allah Allah.
Ya, vermesinler.
Öyle öyle. O yüzden herkes sosyal mecraları düzgün kullanmalı. Şöyle fasulyelerimizi de ekliyoruz arkadaşlar. Bakın.
Islandı bunlar. Bayağı da varmış yine de.
Ha.
Yok zannettim, var zannettim ama.
Yo yo çokmuş, ben de onu da dolaba koy bence.
Yok olmaz ki bu.
Ha, ıslandı, doğru.
Islandı ya bu. Olmaz.
Doğru doğru. Hop.
Şöyle haşlayıp da koysaydık olur. Olsun. Yarın da şey yaparız. Yarın da yeriz. Kış gününde ne olacak fasulye? Bu pilavla gider. Bu fasulye. Yenir. Burada çorbam var. Çorba yapmayacağım. Burada çorba var. Kalsın.
Şehriye, tel şehriye çorbamız var.
Keşke çorbası azıcık bir şey var. Bunu baban yerse.
Biz yemek yeriz.
Biz yemeğine pilavdan yeriz.
Şöyle kavrulan salçayla soğanımıza fasulyemizi de ekledik. Biraz da böyle kavrulduktan sonra sıcak suyunu ilave ediyoruz dostlar.
Sıcak suyunu da koyun. Ondan sonra da pilavımızı pişirelim de dursun. Belki Yunus Emre erken gelirse acıktım diyor.
Haydi bakalım. Aynen yiyebiliriz. Şöyle bakın.
Güzel oldu.
Şimdi atalım.
Baharatlarını da koy. Ondan sonra da pilavımıza geçelim.
Pul biberi.
Pul biber, karabiber artık neyse.
Karabiber atmayız. Toz biberi, pul biberi. Azıcık da yerken siz önümüze atın. Aslında ben baharat yasak ama ben yiyorum işte mecbur.
Acı.
Sizin sayenizde atıyorum.
Acıyı atma. Acıyı biz kendi tabaklarımıza da atarız ya.
Şuna tabii azıcık daha su koyun pilava.
Pilav için.
Kettle'da da ısıtmıyor. Şuradan çaydanlıkta olunca siz ocağın üstüne koyuveriyorum hemen.
Doğru. Evet, böyle yemeğimiz pişecek. Şimdi pilava geçeceğiz arkadaşlar.
Tuzunu da atayım onu. Tuzunu atalım, şu küçük yere de koyayım kaynıyor.
Tamam.
Arpa şehriye suyu ister.
Pirinçten daha mı çok su çekiyor?
Hı hı. Bu biraz daha şey de.
Tuzunu da ekledik. Şöyle artık kaynamaya bırakılacak. Kuru fasulyeyi bakın böyle yapan da var. Sonradan salçasını, soğanını ekleyen de var.
Haşlayıp sonra yapan da oluyor.
Değil mi?
Eskiden öyle yapardık biz. Yağını soğanı sonradan yapılırdı. Şuraya koyayım da.
Kısık ateşte yavaş yavaş yemeğimiz pişsin arkadaşlar.
Evet. Normal şey de şöyle küçük yerde. Şuraya da pilavımızı koyarız.
Haydi bakalım. Fasulyemiz pişerken yanına arpa şehriye pilavı içinde arkadaşlar şöyle tereyağından eritmeye başlayalım bakalım. Burada da yazdan közlenen patlıcanlar, kapya biber, kapya biberdi değil mi? Ha, kapya biber.
Hı, kapıya biber.
Bunlar arkadaşlar köy fırında annem yazın şey yaptı.
Karıştıracağız. Babanla ikimiz ya.
Közlediler, yazın közlediler. Videolarımız da var. Köy fırınında közlendi bu.
Hı hı. Şöyle şunu koyalım da.
Beren'in de doğum günüydü değil mi közlediğiniz gün?
He.
Beren'in doğum günüydü.
Tamam.
Kuzucan'ın.
Kuzucuğumun doğum günüydü.
Yolları açıldı mı ki onların?
Şuna koysak küçük mü gelir ki?
Yo, olur. İyi, ideal o.
Boşaltalım.
Bakın burada da köz biber, köz patlıcan salatası yapacak annem. Bunların yanına güzel gider bu da. Şöyle tereyağımız eriyor. Bir paketin tamamını dökeceksin arpa şehriyede.
Hı hı. Hepsini yapacağım. Şimdi yarısını bir şey yapacağım.
Önden kavuracaksın.
Hı. Arpa şehriyeli pilav şey de oluyor ya, salata. Onu da aynı böyle kavuruyorsun, pişiriyor. Tavuk oluyor da. Bir gün tavuklusunu yapalım.
Yapalım. Eline dikkat et, sıcak.
Şu da kurusun, buna da kuru soğan doğrayalım.
Tamam. Bakın şöyle güzel.
Güzelce limonlayalım. Yağlayalım.
Şey dedim, yollar açıldı mı ki Mervegil'e gider miyiz ki bugün?
Hiç bilmiyorum ki. Köpürdü iyice.
Bak tereyağın köpüğü. Ne güzel. Mis gibi de kokusu.
Köpürüyor vallahi.
Bak rengi de.
Hı.
Döndü rengi.
Sonra bunu böyle yapacağız. Bir de bundan karıştıracağız.
Biraz da böyle kavrulduktan sonra hemen suyunu ekliyoruz değil mi bunda da?
Hı hı. Suyunu koydum. Altını onu mu kapattım? Sen seninkini kapatmışsın değil mi?
Evet onu.
Yanlış yemeğe. Üstüne sıçramasın.
Oo. Şöyle fokur fokur bak.
Tamam, suyu kapat. Pirinç gibi değil. Hı. Tuzunu da atalım. Aslında iş.
5 kala koydun.
Şimdi kapattım ya suyunu.
He, oradan itibaren hesaplıyorsun değil mi?
Tabii. Hı hı.
Tamam. Hı, tamam.
İş geçiyor.
Şöyle tuzunu da ekledik sevgili dostlar. Bu da böyle pişmeye bırakılacak. Bakın. Haydi bakalım.
Bunu da soğanlı şey yapayım da salatayı da şey yapalım. Bir tane kuru soğan doğrayalım onun içine.
Şöyle köz patlıcan. Fırında közlenen daha bir iyi oluyor değil mi?
Tabii ki canım. He.
Ocak gibi şöyle fırın gibi değil.
Ocaklar da oluyor. Daha çabuk da oluyor biliyor musun? Zevkli de oluyor. Fırında yapmak.
Şeyin kokusu bile geçiyor.
Fırının.
Fırının kokusu bile geçiyor. Güzel oluyor. Odun ateşinin kokusu.
Hı hı. O da iyi olacak yani.
Fasulyemiz de oluyor bakalım. Tıslıyor. Ben hayatta bunu nasıl açayım da kullanayım.
Ha?
Ben hayatta bunu şey yapamam, kullanamam.
Tıklıyor mu?
Hmm.
Ha. İyi olur ama.
Ben hiç kullanmadım. Hani kullanmayı da bilmiyorum.
Ama soğuduktan sonra biraz soğuyunca açarsan hiçbir şey olmaz. Güzel kapatacağım. Hava almasın.
İşte onu ayarlayacağım.
Tamam evet. Bunu sofra kuracağımız zaman aynen yağlayıp tuzlayıp limonluyorsan bu kadar.
Tamam. Tamamdır. Haydi bakalım yemeklerimiz böyle pişsin. Artık masayı kurarken görüşürüz arkadaşlar. Şöyle pilavımız da oldu bakın bir. Oh. Altını da kapatalım. Demini de alsın arkadaşlar. Evet pilavımız bakın ne güzel oldu arkadaşlar. Şöyle çorbamız burada ısınıyor. Şurada salatamız. Patlıcan közde. Ondan sonra şöyle masamız göstereyim. Yoğurt, pekmez, salatamız sevgili dostlar. Bu şekilde.
Kuru fasulyemiz.
Kuru fasulyemiz. Bakın. Vallahi tane tane güzel.
Sen çorba koyayım mı?
Bana çorba yok koyma. Ben şey alacağım.
Tamam oldu.
Pilavla fasulye alayım. Bugünlük videomuzu da biz böyle sonlandıralım arkadaşlar.
Bugün de böyle olsun.
Haydi bakalım kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar dileyelim sizlere.
İyi akşamlar.